Evet, Ali Cengiz sizleri selamlıyor. Ali Cengiz kardeşimiz, alkışlarınız onun için gelsin. Vallahi bravo, helal olsun. Ali Cengiz'e helal olsun.
Buradayız, buradayız.
Evet, Ali Cengiz sizleri selamlıyor değerli misafirler. Atın üzerinden biliyorsunuz at Türk'ün kanadıdır demişler başkanım. Ali Cengiz Türk'ün kanadına bindi geliyor. Evet, değerli misafirler, Ali Cengiz kardeşimiz şu anda atla sizleri selamlıyor. İnşallah vatana millete hayırlı evlat olsun. Hep huzurlu mutlu günleri olsun. Damatlığını görürüz inşallah kardeşimizin. Evet, Ali Cengiz geliyor efendim atla, hatta bir de misafir aldı yanına şu anda. Bir de misafir aldı. Gerçekten helal olsun. Kardeşini aldı, evet. Kardeşini de misafir olarak aldı yanına. Kardeşini bırakmıyor gördüğünüz gibi. Bu tarafa doğru babası Ali Bey ile birlikte geliyorlar. Aygün ailesini tebrik ediyoruz tekrar. İnşallah damatlığını görürsünüz. Cengiz abi inşallah mutlu günlerini görürsünüz hep birlikte.
Ali Cengiz.
Allah analı babalı büyütsün. Hep mutlu huzurlu günleri olsun inşallah. Büyük bir alkış rica ediyoruz sizlerden lütfen.
Kardeşinle oturun bakalım.
Siz bir geçer misiniz?
Biraz kenara alayım abi sizi. Fotoğraf makinesine bakın.
Evet, Ali Bey ile Hülya Hanım'ı yanıma davet etmek istiyorum. Onlara bir dans yaptırmak istiyorum müsaadenizle. Evet, Ali Bey ile Hülya Hanım'ı benim çok sevdiğim bir şarkıyla. Ender burada mı? O da çok sever bunu. Yeni Azerbaycan'dan geldik biliyorsun. Efendim büyük alkışlarınızla Aygün ailesi geliyorlar. Alkışlar gelsin lütfen Ali Bey, Hülya Hanım'a. Ali Cengiz gel bakalım. Değdi saçlarına bahar güneşi, Nazende sevgilim yanıma düştü. Erlerin bahtına bir güzel düşer. Sen
Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Bazen de sevgilim yanıma düştün. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Bazen de sevgilim yanıma düştün.
Gözlerim yoldadır, kulağım seste.
Hadi bakalım. Evet, tamam. Böyle böyle tamam. Tamam abi, çok kol bastı. Şimdi Trabzonlar nerede? Gelsinler abi, Trabzonları yollayın abi. Bu arada ben Kastamonu Spor ve Trabzonsporluyum. O yüzden onu da söylemek istiyorum. Evet. Nerede Trabzonlar? Trabzon'un uşakları neredesiniz? Nereyesiniz? Hadi gel. Ver abi kol bastıyı. Allah Allah. Hadi bakalım. Eyvah. Hadi alkışlar, bir tempo gelsin lütfen, alkışlar gelsin. Telefon düştü, eyvah. Hani tempo, alkışlar gelsin lütfen, bir tempo yapalım. Eyvallah peki.
Evet. Hazır mıyız? Nerede bıçağımız? Yok mu? Bıçak yok. Ha, biraz şey. Biraz daha. Ali abi bıçak yokmuş ya. Evet. Bizim arabada vardı bagajda ya. Ömer abi sen bıçağı getirsen. Evet, alkışlarınızla Ali Bey pastayı kesiyor efendim. Tebrik ediyoruz. Bravo. Bir tane Ali Bey'e, Ali abi yedirelim azıcık efendim damat bey'e.
Ben alayım bıçağı.
<laughs> Tamam, senin pasta. <laughs> Pasta benim diyor abi. Kadınlar her zaman haklı. Yani, tabii ki haklı onun. <laughs>
Onu birazdan getireceğim.
Evet. Hep inşallah hep tatlı olsun hayatınız. Hep güzel olsun inşallah. Ali Bey, Hülya Hanım tebrik ediyoruz. Damatlığını görürsünüz inşallah. Oo bak bak, centilmene bak bak. Alkış nerede? Hülya Hanım bu Ali Bey aşk adamı diyorum, bana inanmıyorsunuz ya. Aşk adamı yani, gerçekten öyle.
Hadi oğlum. Sonra yiyeceğiz pastayı. Bırak onu. Bırak onu. Hadi bakalım.
Fotoğraf tamam mı?
Hadi fotoğraf tamam, her şey.
Bir bana bakar mısınız?
Ali Cengiz. Lütfen.
Evet.
Lütfen. Ali Cengiz. Oğlum. Bırak onu. Bırak onu artık.
Evet.
Vereceğim ben.
Cengiz Başkan gitti. Evet.
Hadi.
Başkan istirahate çekildi abi. Başkan istirahate şimdi.
1, 2, 3.
Evet, alkışlarımız gelsin lütfen. Bir alkışlayalım bütün ailemizi.
Bir kere poz verir misin lütfen?
Bana bak.
Poz ver lütfen.
Çekiyorum.
Asya. Asya. Smart tam.
Bozmayın.
Asya, Asya.
Evet.
Tam baba. Hey.